Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Serenay Sarıkaya'nın Kıvanç Tatlıtuğ ile oynayacağı Aile dizisinin fotoğrafları paylaşıldı. Ancak Sarıkaya'nın giydiği kıyafet tepki topladı. Serenay Sarıkaya'nın canlandırdığı Aile dizisindeki karakterin sokak kıyafeti eleştiri yağmuruna tutuldu. Yurt dışında bile kimsenin sokakta böyle bir kıyafetle dolaşmağını normal yaşamda normal insanların asla tercih etmeyeceği bu kıyafetleri gençlere empoze ettiği için dizi severler isyan etti. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni düğmesine basmayı unutmayın. Ee, mutluluklar diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.